La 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 çayırlarda gezerim. He? Ne oldu sana? Küçük kareler geldi. Sonra hepimizi kare yapmaya başladılar. Buradan kurtulabilen tek kişi benim. Dünyayı da kare yapacaklarmış. Hmm, onlardan intikamımı alacağım. Merak etme. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi kötü kareler yuvarlakları kare yapıyormuş. Duydunuz mu? Neyse hemen bizim bu kırmızı topumuzun intikam almasına yardım edelim. Abi yardım ettiğin için teşekkürler. Ne demek kırmızı topçuk. Hadi geç bakalım bu köprüden. Hı, burada şey var. Ben buradan zıplayarak geçerim. Geçilmiyor. Burada bir kutu var. Onun üstüne zıplarım ben de. Hı, aferin kırmızı topçuk. Hı, yıldızları almayı unutmam ben. Oo, o nasıl bir atlayıştı? İşte ben. Eyvah, burada kırmızı kare var. Eyvah, kaç. Ya ne korkuyorsun be, git şöyle. Git ez onu. Aa, çok güzel. <laughs> Çok mutlu oldum. Şuradaki yıldızı da al bakayım kırmızı top. Aa, üstüme yıkıldı yıldız almak isterken. Ama ben çok güçlü olduğum için kurtuldum. Evet arkadaşlar, şu anda kötü karelere doğru ilerliyoruz. Aa, onun kafasına zıpladın, ne yapıyorsun? Abi beni çok gaza getirdin sen. <laughs> Deli ya. Huu. Hadi gel. Adamsın be yuvarlak taş. Hi. Vihu, kaydırak en sevdiğim şey. A abi korktum ben, bu bana vurdu. Ee, kaç. Abi ben bunu öldürmeyeceğim. Ya korkak, öldür ya. Abi öldürmüyorum. Ya niye öldürmüyorsun? Korkuyorum. Aa, geliyor. Bak öldürdün, çok güzeldi. Aa, evet abi çok güzeldi. Bir daha kaydıraktan kayacağım. Ya eğlenmeye gelmiş bu. İntikam almayacak mıydın sen? Ah, alamadın. Aa abi üstte kare var, ondan kaçmalıyım. Hayır lan kaçma, korkak mısın? Yıldız, yıldız, yıldız. <laughs> Ya arkadaşlar bu delirmiş ya. Deli kırmızı top. E ben buna nasıl geçeceğim abi? Ee, bilmiyorum. Nasıl geçeceğim?
Bir dakika arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Şimdi ben bunu ittireceğim. Hızlıca o giderken üstüne koşacağım. Çabuk. Of ya, yetişti. Yetişti. Tamam. Da buradan olmaz ya. Oha arkadaşlar, oldu. Eyvah abi, burada kırmızı top, e, siyah şey var, ben kaçıyorum. Lan ne yapıyorum be? Şapla vururum ha. Ha tamam tamam, geri gidiyorum tamam. Şaplak vurma yeter ki. Al bakalım kırmızı top. E, pardon. Siyah kare. Ya arkadaşlar bu delirmiş. Ya üstüme düştü. Ezileceğim. Ezilmediğim. Ama bu kare ezilecek. Hayır yapma. Ezilmek istemiyorum. Ee. Hi koş. Onu alacağım. E nasıl alacağım ben şimdi bunu? E, bu kutuyu almak istiyorum ben. En başa saracağım. Yanlış yaptık biz o yıldızı almak isterken. Allah düşüyor. Aa, vurdu bana abi. Ben bunu öldürmeyeceğim. Ya tamam korkak, git git, ne halin varsa gör. Öldürme. Sus sen yeter ki. İyi tamam abi, susuyorum be. Ya yine mi sen? Ee... E, abi ben burada seksek yapıyorum. Oo. Kutu gel buraya. Geç şuradan. Yamuk kutu sinemalarda. Yuhuu! Abi o neydi ya? Çok güzeldi. Evet Red Bull'cuk. Evet kırmızı topçuk çok güzeldi. Seni boğarak öldüreceğim. İşte öldün. Ah, hu, ha. <laughs> Arkadaşlar bizim bu kırmızı topçuğun yenemeyeceği şeyi yok. Oy çok uzun atladın lan, bana da öğretsene. Öğretirim abi, öğretirim. Aa, bu e, şeye benziyor. Allah, boğa gibi koşuyor bu. Ben bununla savaşmayacağım, kaç. Lan hayır hayır hayır. Aa, normale döndü bu. Allah Allah. Normale döndüysen ezeyim seni. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. <laughs> Ya kırmızı topçuk ne diyorsun be? Arkadaşlar bu kırmızı topçuya bir beyin lazım diyenler like atsın.
Düştü. Ben çok üzüldüm abi, o düşmesin. Ya ne olacak ya? Ana düşmemez, düşmemeliymiş. Tamam üzülme ya. Ya boğularak öldü çocuk. Neyse demek ki buradan hızlıca yeteceğiz. Allah bu sefer de sen boğuldun. Hani dengede dursana abi, yuvarlan, ben ne yapayım? Ah, ah, ah. Ya arkadaşlar ya. Acaba bunları kare yapmasına izin mi versek? Dengede dursunlar biraz. Yok abi izin verme. Ya yine mi? Sen de boğul bakayım. Abi ne yapıyorsun be? Ya tamam bak şimdi olacak. Tamam oldu. Bir dakika. Araba en sevdiğim. Yuhu. E, boğayı ezerek öldürdük abi, gördün mü? Hih, kutuyu koyalım abi. Kutu. Huu, geçelim. Aa aşağı düştüm ya. Aa boğa var burada. Öldü. E, zırhını çıkarttı bu. Ne alaka? Neyse bizim işimize yarar. Ah olmadı. Aa olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ya tamam, üzülme kırmızı topçuk. Aa, yuppi geçti. Al bakalım sana. Hoppa, çubuğu da koyduk. Bir dakika. He, biz buraya çıkabilmek için kutuya ihtiyacımız var da. Ana. Dur sen bir öl bakayım kutuyla beraber. <laughs> Aya! Burayla yediye devam et. Aa arkadaşlar şimdi biz öldük diye oynayamıyoruz. Reklam izleyerek yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Bu ne biçim bir reklam? Spider-Man oluyor. Kanat açıyor. Bir reklam karşı, karşılığında yedinci seviyeye tekrar dönebiliyormuşuz. Bu reklam güzelmiş. İlk defa bir reklamı sevdim.
Evet, reklam bitti. Tamam. Hadi oynayalım. Bu sefer o yıldızı almaya gerek var mı? Allah abi bu boğa boğa. Boğa bu. Lan korkma bak üstüne. Aa, abi boynuzlarını sapladı, canım çok acıyor. Ben buna sataşmayacağım. Ya tamam be, ne halin varsa gör. Ya gel buraya. <laughs> Arkadaşlar boğalardan korkuyor, normal siyahlardan gel buraya yapıyor. Kafalarına basıyor, değişik. Vihu, uçtum. Allah az kalsın boğuluyordum. Ya boğul be. Boğulsaydın da kurtulsaydım senden. Abi ayıp oluyor. Aa, bir dakika yıldız alacağım. Şimdi gideceğim. Woo. Allah boğa bu. Kaç kaç kaç. Bu bize sataşır. Gel buraya, sen boğa değilsin. Öleceksin. Aa, çekiç var. Bay bay ezik. Aya yaptı sen. Arkadaşlar <laughs> öldü. İyi. Ben bunu aldım. Ne olacak şimdi? Buraya mı koyayım? Araba. Gel buraya. Araba. Araba. Ya kırmızı topçuk. Susar mısın? Tamam. Ana bunun üstüne zıplayacağız demeyin. Üstüne mi zıplayacağız? Arkadaşlar ya olamaz. Bu çok zor. Bu ne? Sırf bir yıldız için. Ana sıkışarak öldü. Neyse bir daha yaparız, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir yıldızımız da eksik kalsın ya. <laughs> Takla atarak koydu kutuyu. İşte ben böyle güçlüyüm abi. Ya Allah aşkına bir sus ya. E buradan zıplanmıyor. Ana. Aa oldu. Bir dakika. O zaman oluyorsa ben şuradaki yıldızı da alayım. Tamam. Şimdi bir daha zıplayayım. Bir dakika. Ah arkadaşlar sonunda taktiği çözdüm. Bu nasıl bir reklam ya? Köpek balığı falan var. Boom. Ay.
Wow. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Arkadaşlar burada siyah kare var. Yuhu. Merhaba siyah kare. Aa, abi bu beni dövüyor ya. Bu kaslı siyah kare. Ben buna sataşmayacağım. Aa bak beni dövüyor. Abi beni dövüyor. Ya tamam karışmazsan karışma be. Hu, aa, aşağı doğru bakalım. Bu siyah kare bir daha çıkamazsın. Ya ne yapıyorsun? Senin rampa gibi uçman için tersine yapacaksın. Hi, öyle mi abi? Bilmiyordum. Ya uf, arkadaşlar bu deli ya. He, iki saattir bir rampa yapamadınız be. Ulan sen sus. Öldürürüz ha seni. Abi öldürmeyelim, bu kaslı. Ya bak şimdi onu nasıl öldürüyorum ben. Ana abi nasıl öldürdün? Sendeki kaslardan ben de istiyorum. Arkadaşlar. Deli ya bu. Aa olmadı. Bir daha yapalım. Ah az kalsın boğuluyordum abi. Hoppala. Allah. Hoppala. Allah. Hoppala. Vihu. Kaydırak. Allah bu ne? Bu ne be? Aa! Düşüyorum abi, yardım et. Arkadaşlar bu nedir? Oha geçtim. Aa! Gitmeye gel buraya. Aa düştüm. İlerle. Uy arkadaşlar gördünüz mü? Sen bir düş kare boğul. Allah Allah boğulduk ya. Arkadaşlar. Yahoo! Abi bu kaslı karenin kardeşine benziyor. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Ya bu ne kaslısı be. Öldür gitsin. Ya bu da kaslı e, karenin kardeşinin abisinin abisine benziyor. Yahu sen de tüm sülaleyi saydın be. Öldür gitsin. Hala aklın e, diğer bölümdeki kaslı karede değil mi? Evet ya abi, bir türlü aklımdan çıkmıyor. Üf, tövbe ya Rabbi.
Aa, burası rampaymış. Arkadaşlar neyse, on birinci bölüme kadar geldiğimize göre bay bay.